Denetim sektörü üç ayrı uzmanlık alanından oluşuyor. Bir tanesi tam tasdik denetimi. Buna aslında vergi denetimi de diyebiliriz. Diğeri K D V iade denetimi. Yine vergi denetiminin içinde ayrı bir alan olarak karşımıza çıkıyor. Diğeri de bağımsız denetim. Yani Kamu Gözetim Kurumu ve S P K kapsamında olan firmaların bağımsız denetimi. Bir bağımsız denetçi hangi alanda çalışıyorsa, hangi uzmanlık alanında çalışıyorsa o alanla alakalı vergisel denetim, mevzuat denetimi veya K D V iade denetimi konusunda yapılan çalışmaların mevzuata uygun olup olmadığı, bunların denetimini yaparak yetkili mercilere bu denetimin raporlanması, mali tablolarla ilgili bir takım analizlerin ortaya konması. Bağımsız denetçi olmak için öncelikle serbest muhasebeci, mali müşavir veya yeminli mali müşavir olmak gerekiyor. Beni motive eden şey neydi? En baş sürekli yeni bir şeyler öğreniyor olmam. Yeni mezun bir arkadaşımız tamamen yapmak istediğiyle alakalı bir şey aslında. Ne yapmak istediğiyle ilgili. Karşılaşacakları zorluklarda hedeflerinden vazgeçmemelerini çok çalışmak gerekiyor. Güzel bir plan, kariyer planı yaparak ve kendilerini güzel bir şekilde yönlendirerek güzel bir başarı elde ederler ve maddi olarak da manevi olarak da güzel bir doyuma ulaşabilirler.
Üniversite T V ekranlarından herkese merhaba. Bir mesleki gündem programıyla daha karşınızdayız. Bugün yanımızda Sibel Aygün var. Kendisi Kamu Gözetim Kurumu Bağımsız Denetçisi, Mali Müşavir, Serbest Muhasebeci. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız Sibel Aygün?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. İzleyicilerimize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Elbette. bin dokuz yüz seksen bir Sivas doğumluyum. iki bin üç yılında Trakya Üniversitesi İktisat Bölümünü bitirdim. iki bin üç yılından beri bağımsız denetim, tam tasdik, vergi denetimi alanında çalışmayı, çalışmalarıma devam ediyorum. Evliyim. Bir kızım ve bir oğlum var. İstanbul'da çalışıyorum ve İstanbul'da yaşıyorum.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Ee, Kamu Gözetim Kurumu'nda bağımsız denetçilik yapıyorsunuz. Bağımsız denetçi nedir Sibel Hanım?
Hı hı.
Ee, bir bağımsız denetçi ne yapar?
Şöyle, e, bu sorunun cevabı için aslında e, denetim sektörünün uzmanlık alanlarından bahsetmek istiyorum. E, denetim sektörü üç ayrı uzmanlık alanından oluşuyor. E, bir tanesi e, tam tasdik denetimi. E, buna aslında vergi denetimi de diyebiliriz. E, diğeri K D V iade denetimi. Yine vergi denetiminin içinde ayrı bir alan olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
E, diğeri de e, bağımsız denetim. Yani Kamu Gözetim Kurumu ve S P K kapsamında olan firmaların bağımsız denetimi. Dolayısıyla bir bağımsız denetçi hangi alanda çalışıyorsa, hangi uzmanlık alanında çalışıyorsa o alanla alakalı e, vergisel denetim, mevzuat denetimi veya K D V iade denetimi konusunda e, yapılan çalışmaların mevzuata uygun olup olmadığı, herhangi bir hata içerip içermediği, bir hile olup olmadığı konularında e, bunların denetimini yaparak yetkili mercilere bu denetimin raporlanması, mali tablolarla ilgili bir takım analizlerin ortaya konması gibi e, bu konuların tamamlanması aşamasında çalışıyoruz.
Evet, teşekkürler.
Rica ederim.
Bir bağımsız denetçi nasıl olunur?
Ee, şimdi bağımsız denetçi olmak için öncelikle serbest muhasebeci, mali müşavir veya yeminli mali müşavir olmak gerekiyor. Ee, tabii bu e, mesleki ünvanlara sahip olmanın yanı sıra e, bu alanlarda öncelikli olarak bu alanlarda üniversiteden mezun olmak lazım. Sonrasında e, bu ünvanlara sahip olmak için sınavlara girmek gerekiyor. Sınavları kazandıktan sonrasında da e, Kamu Gözetim Kurumu'nun ve S P K'nın açmış olduğu sınavlar var, mesleki sınavlar. Bu mesleki sınavlara girerek ve onlarda yeterli başarıyı göstermek gerekiyor. Ee, tabii şu anda sadece belgeyi almak yeterli değil, aynı zamanda e, belgeyi aldıktan sonra bu alanda çalışmak ve uzmanlaşmak.
Her alanda olduğu gibi kendini geliştirmek gerekiyor anladığım kadarıyla.
E, her alanda olduğu gibi kendini geliştirmek gerekiyor ama bizim alanda o gelişme bitmiyor. Yani bu mesleği yaptığınız sürece, e, çünkü sürekli mevzuat değişiyor, işte işi yaparkenki standartlar değişiyor, bir takım ilave sorumluluklar ve zorunluluklar getirilebiliyor. E, bunları da tamamlamak gerekiyor.
Tabii sürekli revize olduğu için ona ayak uydurmamız gerekiyor sanıyorum.
Aynen, aynen öyle.
Evet. Karşılaştığımız güçlükler nelerdir bu meslekte?
Ee, yani her işte olduğu gibi elbette bu işi yaparken de zorluklar var. Ee, ben hani genel olarak kendi yaparken bu mesleğe ilk girdiğim zamanlarda karşılaştığım zorluklardan bahsedebilirim. Ya da şöyle diyeyim, mesleğe girerken değil ama şu an yaparkenki zorluklardan bahsedeyim. Çünkü ikisi farklı.
Girer, girerkeni de merak ediyoruz. Ee, izleyen arkadaşlarımız, üniversiteli arkadaşlarımız da merak ediyorlardır.
Evet.
Girerken de ne gibi sıkıntılar çektiniz? Tabii ki daha sonra da ne gibi sıkıntılar çektiniz merak ediyoruz.
Evet, o zaman önce girerkenki aşamadan bahsedeyim. Ee, şimdi ben bundan yirmi yıl önce bu mesleğe girdiğim zaman E, meslek çok böyle bilinen ve çok böyle hani revaçta olan bir e, durumda değildi. Daha çok Y M M e, ofisleri tarafından e, işte veya işte S M M ofisleri tarafından yerine getiriliyordu. Sonraki aşamalarda denetim şirketlerinin sayısı arttı ve denetim şirketleri içinde o uzmanlık alanlarının da e, o verilen işte title'lar vesaire onlar artmaya başladı. Ben ilk mezun olduğum zaman e, meslekte şöyle bir e, şeyle karşılaştım. E, işte tanıdığımız olsun, bir bilindik e, bir e, hani bildiğimiz, güvendiğimiz bir arkadaşımız gelsin bizimle çalışsın gibi.
Evet.
E, işte biraz kayırmacılık mı demek lazım ya da işte biraz hani e, nasıl demek gerekiyor doğru ifade.
Daha rahat bir ortamda çalışmak istediniz sanırım. Tanıdığınız bir insanla.
Yo yo ben değil yani bunu e, çalıştırmak isteyen denetim şirketlerinin talebi bu yöndeydi aslında.
Anlıyorum.
Dolayısıyla hani burada işi e, ilk gireceğiniz zaman e, yoksa bir çevreniz, dolayısıyla bir sıkıntı yaşıyorsunuz ilk etapta.
Evet, anlıyorum.
Ama şöyle oluyor, girdikten sonraki süreçte tabii kendiniz güzel bir şekilde işinizi yaptığınız zaman, e, işinizde var olan kimliğinizi ortaya koyduğunuz zaman, gösterdiğiniz zaman, evet aynen öyle.
İşinizle kendinizi gösterdikten sonra.
Ondan sonraki süreçlerde zaten öyle bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Ama ilk böyle mesleğe girerken bir takım e, işte hani e, iş bulmakla alakalı bazı sıkıntılar yaşadım. Tabii yirmi yıl öncesinden bahsediyorum.
İlk, evet,
Yani şu anki süreç o şekilde ilerlemiyor. Şu an tam tersi e, bağımsız denetim şirketleri hani kendileri teklif ediyorlar işte gelin bizle çalışın başlayın gibi.
evet,
Dolayısıyla öyle bir sıkıntıyla e, karşılaştım diyeyim ilk etapta.
evet.
Sonraki zamanda da e, girdikten sonra da şöyle bir sıkıntıyla karşılaştım açıkçası. E, meslek mensuplarımızda maalesef biraz paylaşmakla ilgili, e, yeni gelen arkadaşları motive etmek, hani onları e, işi öğretmek noktasında e, bir takım sıkıntılar e, geçmişte vardı. Umarım şu anda o kadar yoktur. Yani ben çünkü e, yanımda çalışan arkadaşlarım e, bunu çok iyi biliyorlar. E, hep o konuda destek olmaya çalıştım. Hep öğretmeye, işte hadi onlar e, hani tabiri caizse biraz böyle suyun içine atıp hani biraz yüzmeyi öğrensin.
Tabii.
E, o noktada hep e, bakış açım oldu. Dolayısıyla e, kendim o sıkıntıları yaşadığım için elimden geldiği kadar evet destek olmaya çalıştım.
Mutfağa girmeden, tabii,
Ama bu tip sıkıntılar yaşadım başlarda. Ama şey dediğim gibi yani kararlı olduktan sonra hani e, pes etmeyip e, belli bir hedefiniz varsa ve hani o hedef doğrultusunda ilerlemek istiyorsanız ne kadar sıkıntı da olsa bir şekilde onlar da hani baş ediyorsunuz yani üstesinden geliyorsunuz.
tabii.
Mesleğe girdikten sonrasındaysa şöyle bir şey var. Bizim e, tabi olduğumuz bir yasa var.
üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı yasa. Dolayısıyla bu yasa gereğince e, bir takım so- e, sorumluluklarımız ve uymamız gereken bazı kurallar var. E, bunların başında e, titiz olmak, detaylı olmak, mesleğimizi yaparken yeteri kadar özen göstermek, e, gerekli bilgilere mevzuatsal olarak yayınlanan her türlü işte tebliğdir, kanundur, yönetmeliktir, bunlara hakim olmak ve bunlara uygun bir şekilde mesleğimizi devam ettirmek. Bunlar çok önemli. Zorluk demeyelim de bunlar gereklilikler diyelim.
Tabii gereklilikler.
Yani bunu zorluk olarak e, düşünmüyorum. Ama e, çok dikkat ve özen gerektirdiği için e, hani bunun sorumluluğunu alarak bu mesleğe girmelerini arkadaşlarımıza tavsiye ediyorum. E, bunun dışında da söyleyeceğim çok fazla hani güzel, keyifli bir meslek. Yani sürekli kendini geliştirmek isteyen ve hani yeni bir şeyler öğrenmek isteyen arkadaşlarımızın hep
Merak duygusu yüksek olan insanlar olabilir tabii ki.
bravo, aynen, aynen merak duygusu, işte e, böyle hani kontrol etmeyi, kötü bir alışkanlık belki kontrol etmeyi sevmek demeyelim ama
Organizasyon yapabilen olabilir.
e, yani uygunluk, hani uygun mu değil mi noktasında hani analitik e, şeyi yüksek olan, inceleme, e, analitik zekası yüksek olan, bu konulara meraklı olan arkadaşlar.
Yürütebilen. Tabii. Tabii. Teşekkür ediyorum. Peki bu kadar zorlukla karşılaştınız.
Rica ederim.
Sizi ne motive etti? Başarıyı ne itiyor sizi? E, meslekte sizi evet ben bu mesleği seviyorum ve yapıyorum dediğiniz nokta nedir?
Ee, yani burada başarıyı e, yakalıyorsunuz bir şekilde. Yani e, burada beni motive eden şey neydi? En başta motive eden şey sürekli yeni bir şeyler öğreniyor olmam. Çünkü o kadar e, geniş bir alan ki mevzuat olarak çok geniş bir, de bir derya bir mevzuattan bahsediyoruz. Özellikle vergi mevzuatı açısından bakıldığında.
Evet.
Dolayısıyla e, burada hani en çok motive eden şey yeni şeyler öğrenmek. E, birçok farklı alanla, birçok farklı sektörle ve birçok firmayla e, tanışmak, öğrenmek, e, onların süreçlerine hakim olmak vesaire. Yani bunlar insanı çok motive eden şeyler. Bir de tabii ki e, kariyer planı olarak düşündüğünüzde güzel bir kariyer planı.
Peki bu meslekte hedeflediğiniz konum neresidir?
E, şimdi ben mesleğe ilk girdiğim zaman da böyle ilk e, başladığımda bir üstadım vardı, hesap uzmanı. Allah rahmet eylesin, vefat etti kendisi.
Allah rahmet eylesin.
Savaş Pekcan. <clears throat> İlk onunla çalışmaya başladığım zaman e, demiştim işte ben hani yeminli mali müşavir olmak istiyorum diye. Şu anda da yeminli mali müşavirlik sınavlarına hazırlanıyorum.
Ee, yani hedefim yeminli mali müşavir olmak ve e, tabii ki hani zaten bildiğim ve yıllardan beri yapmış olduğum bir alan olduğu için e, artık hani kendim e, çalışmalarımla ve firmalarımla devam etmek.
Evet. Teşekkür ediyorum.
<laughs>
Peki bu basamaklar nedir? Biraz önce konuşmuştuk. Serbest muhasebeci olması gerekiyor dediniz. Sonra mali müşavir dediniz.
Hı hı.
Yeni başlayan biri nereden başlayacak? O basamak nedir ve nereye kadar yükselebilir?
Şimdi yeni mezun bir arkadaşımız e, nereden başlıyor? Yani tamamen yapmak istediğiyle alakalı bir şey aslında. Ne yapmak istediğiyle ilgili. Eğer bu alanda, denetim sektörü alanında e, olmak istiyorsa e, arkadaşımızın e, öncelikli olarak işte bir denetim firmasında denetçi yardımcısı pozisyonuyla başlayıp tamamen hani işin mutfağı dediğimiz e, en ufak işte bir fotokopi çekmeden e, çok önemli bir denetimin işte alt çalışmalarını yapmak, çalışma kağıtlarını hazırlamak, e, bizzat gidip yerinde denetim yapmak e, ve işte bütün o yayınlanan mevzuatı takip etmek noktasında e, denetçi yardımcılığı olarak başlayıp sonraki hemen e, aşamada, çünkü okulu da bitirmiş olacak, bilgiler çok taze olacak.
Evet. Hı hı. Tabii.
E, tabii bu okuldan kastım iktisat, işletme, maliye gibi bu alanlardan mezun olmuş olması gerekiyor.
Hı hı.
Ya da bu alanlarla alakalı iki yıllık yüksek lisans yapıyor olması gerekiyor arkadaşımızın. E, bu alanlarda çalıştıktan sonra e, sınavlar açılıyor. TÜRMOB'un düzenlemiş olduğu e, S M M serbest muhasebeci mali müşavirlik e, staja başlatma sınavları oluyor. Önce ona katılması gerekiyor.
Evet.
Staja başlatmayı kazanıp üç yıl stajını tamamladıktan sonra da mali müşavirlik yeterlilik sınavına girmesi gerekiyor. Onu da verdikten sonra on yıl mali müşavir olarak görevi yapacak ve Y M M sınavına girme hakkı kazanacak. Ee,
Sınava girebilmek için on yıl mali müşavirlik yapması gerekiyor.
olmak gerekiyor. Evet, aynen öyle.
Evet.
Yani totale baktığınızda hiç zaman kaybetmeyen bir arkadaşımızı düşünelim. Ee, dört yıllık okulunu bitirdi, hemen denetim şirketine girdi, başladı. Ee, hemen işte birkaç ay içinde sınavı kazandığını düşünürsek, totalde bir on üç on dört yılın sonunda bu arkadaşımız yeminli mali müşavirlik sınavında kazandığını düşünürsek on dört yılın sonunda yeminli mali müşavir olmuş oluyor.
Anlıyorum. Ee, şöyle sorayım. Bir denetçinin görevleri nelerdir? Ne yapar bir denetçi?
Hı hı. Aslında ilk e, bahs az önce şey yaparken kısaca üzerinden geçtim.
Evet.
Bir denetçi ne yapar? Yani şimdi uzmanlık alanına bakmak lazım. Yani tam tasdik denetimi mi yapıyor? K D V iade. Aslında bunlar her biri ayrı birer, e, nasıl diyeyim size? Ayrı birer program yapsak hani yani o bile yetmez. Çünkü denetçinin
Yani mesleğindeki görevi nedir?
Ee, şimdi bizler e, bir takım resmi mercilerin e, me, e, meslek mensuplarının onayını istediği bazı raporlar ve denetimler söz konusu.
Hı hı.
Biz meslek mensupları olarak bu raporların hazırlanması aşaması öncesi, ön çalışmaları olan denetim çalışmalarını yaparak bu çalışmalar neticesinde bunları raporlamak, onaylamak ve süresi içerisinde, çünkü her birinin süreleri var ve süresi içerisinde resmi mercilere sunmakla görevliyiz. Yani aslında kabaca söyleyecek olduğum şey, söylemek istediğim şey tam tasdik raporlarının hazırlanması, K D V iade raporlarının hazırlanması ve e, Kamu Gözetim Kurumu e, raporlarının, bağımsız denetim raporlarının hazırlanması aşaması oluyor.
Teşekkür ederim. Peki müşterilerin denetçiden beklentileri nelerdir?
Müşterilerin denetçilerden beklentileri. Ee, şimdi müşteri, yani elbette biz bir hizmet işi yapıyoruz. Hizmet sektörü oluyor bakıldığı zaman. Ee, elbette iyi bir hizmet almak ister e, mükellef. Biz mükellef olarak adlandırıyoruz müşterilerimizi. Mükelleflerimiz bizlerden şöyle, e, biz aynı zamanda yönetim danışmanlığı, vergi danışmanlığı e, ve finansal tabloların e, daha iyi olması yönünde bir takım danışmanlıklar da yapmış oluyoruz mesleğimizde bu denetim aşamalarını yaparken. Dolayısıyla e, müşteri bizlerden bu konuda hani e, onlara doğru bir yönlendirme, doğru bir danışmanlık yapmamızı bekler elbette ki.
Evet.
E, bir takım e, özellikle vergisel denetimlerle alakalı bahsediyorum. Bir takım e, vergisel denetimlerle ilgili e, cezalarla muhatap olmamak adına, e, çünkü mükellefin uyması gereken bazı kurallar veya mevzuata aykırı hareket etmiş olduğu bir takım işlemler olduğu zaman e, tabii ki e, devletin de bir e, denetim mekanizması var. Bizim amacımız aslında devlet bu denetim mekanizmasını başlatmadan önce bizim bu denetim mekanizmasını başlatıp önüne geçerek mükellefin karşılaşacağı bir takım e, cezaları ve sorunları en aza indirgemek, en az seviyeye getirmek.
Evet.
Dolayısıyla mükellef bizden neyi bekliyor? Bu konularda bir ceza ile muhatap olmamak, denetimlerin tam yapılması, düzgün yapılması, raporlamaların e, bizler tarafından zamanında ve eksiksiz bir şekilde yerine getirilmesi.
Daha sonra yaşayabileceği sorunları önleyebilmek.
E, önleyebilmek. Evet, aynen öyle.
Evet, teşekkür ediyorum. Ee, izleyicilerimize, e, bu mesleği seçmek isteyen öğrencilerimize neler aktarmak istersiniz, neler tavsiye etmek istersiniz?
Rica ederim.
Buyurun, kamera sizin.
Evet. Ee, yani bahsetmiş olduğum gibi az önce de e, kısaca bu süreci anlattım. E, mezun olan arkadaşlarımız E, hangi süreçlerle karşı karşıya gelecek ve hangi süreçlerden geçecek? E, burada arkadaşlardan gerçekten bir hedefleri olmasını, bu hedefleri doğrultusunda e, hareket etmelerini, karşılaşacakları zorluklarda hedeflerinden e, vazgeçmemelerini, e, bu uğurda azimli olmalarını, sabırlı olmalarını, e, yani bizim çünkü en çok mesleki olarak karşılaşacağımız şeyler bunlar. E, bunları yaparlarsa denetim sektöründe başarılı olurlar, e, güzel noktalara gelirler. E, çünkü yükselme şansı da çok yüksek olan bir sektördür ve kısa zamanda kendinizi düzgün bir şekilde ispatlarsanız kısa zamanda da yükselebileceğiniz bir alan olduğu için e, bu konuda güzel e, başarılar elde edeceklerini düşünüyorum. E, ama iyi araştırsınlar çünkü e, güzel olduğu kadar zor bir sektör. E, çok çalışmak gerekiyor. E, ama keyiflidir. Öğrenmek, yeni şeyler öğrenmek, sürekli kendini güncellemek çok güzeldir. E, bu şekilde güzel bir plan, kariyer planı yaparak ve kendilerini güzel bir şekilde yönlendirerek sınavlara öncelikle hazırlanmaları şartıyla güzel bir başarı elde ederler ve e, maddi olarak da manevi olarak da güzel bir doyuma ulaşabilirler.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Geldiğiniz için, tecrübelerinizi aktardığınız için teşekkür ediyorum. Tekrardan eminim izleyicilerimize çok faydalı olacaktır.
Rica ederim. Umarım öyle olmuştur.
Bir Mesleki Gündem programının daha sonuna geldik. Yanımızda Sibel Aygün vardı. Kendisi Kamu Yönetim Kurum, Kurumu Bağımsız Denetçisi, Mali Müşavir, Serbest Muhasebeciydi. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.